Uh, what I find remarkable about the followers of Mister Gulen is this, that they have imbibed a lot of his ideas and try to live them in their own lives.
Fethullah Gülen'in takipçileriyle ilgili olarak dikkatimi çeken fevkalade bir şey var. Onun fikirlerini hayatlarına harika bir şekilde geçirebiliyorlar.
Even the businessmen who contribute money to the Gulen movement remain anonymous so as not to boast in what they do.
Mesela harekete finansal destek sağlayan iş adamları isimleriyle öne çıkmayıp kimliklerini gizliyorlar.
But they, they're reminded that uh, God looks favorably on people that be generous in giving and not counting the cost.
Onlar Allah'ın alçak gönüllü ve fakirleri kollayan kimseleri sevdiğinin farkındalar. Fethullah Gülen'in çok sağlam fikirleri var.
And that's what businessmen do.
Dinler arası diyaloğun gücüne inanıyor.
Gulen has these wonderful ideas. Uh, he believes strongly in interfaith dialogue or interreligious dialogue.
Ayrılığın karşısında hepimiz diğer dinlerdeki güzellikleri görmeliyiz. Kimsenin doğrusu tek doğru değildir.
Uh, he's uh, against the attitude which I would call polemicism, which is the fact that might makes right uh, uh, in terms of the dialogue with others, to think globally and, uh, and because it's easy to stereotype other people to say, oh, that person's a Buddhist, that person's a Hindu, that person's a Muslim, that person's a Christian.
Demek istediğim diyalog gerçekten çok önemli ve buna ihtiyacımız var. Farklılıklarımızı ön plana çıkararak hiçbir şeyi elde edemeyiz. Daha başkalarını kalıplaştırmak, stereotiplere ayırmak kolaydır. Şu insan Hindu, şu insan Budist, şu insan Müslüman, şu insan Hristiyan.
And these differences don't really matter that much, Gulen would say.
Gülen'in de dediği gibi bunlar önemli olmamalı. Önemli olan ortak yönlerimizi, benzerliklerimizi açığa çıkarmak.
It's more important to stress the commonalities of all human beings. Each of us, if we, if we get cut, we all bleed, we all have blood in our arteries, in our veins.
Hepimizin bir yeri kesilse kanar, hepimiz hücrelere sahibiz vesaire. Eğitimle bizi birbirimizden ayıran kalıpları kırmalıyız.
And so we need to, uh, through education, we can break down the stereotypes and the uh, curtain that separates us from each other.
Marksist bir tabirle ifade ettiğim bu yabancılaşmanın modern bir veba olduğunu düşünüyorum. Yabancılaşmaktan kastım, koca bir perdenin bir anda yeryüzüne düşmesi ve insanları hem birbirlerinden hem de Tanrı'dan ayırdığı.
It's almost like the modern disease is what I would call in Marxist terms alienation. And alienation uh, means it's like a huge curtain has come down, and people feel separated from God, from one another, from themselves, from nature, more friendly.
Bugün vurgulamamız gereken şeylerden biri, dünyaya bir kere geldiğimiz gerçeği. Eğer bize sunulan suları kirletirsek, ileride hayatımızı idame ettirecek kaynakları bulamayabiliriz.
I want to uh, congratulate uh, the followers of Gulen and Mister Gulen himself, whom I hope to meet someday.
Fethullah Gülen'i ve onun takipçilerini tebrik etmek istiyorum. Umarım bir gün kendisiyle tanışma şerefine nail olurum.
I believe he lives in New Jersey near the Pennsylvania border, and I would like to, to meet this man someday because he is a great thinker and he's a very spiritual person, and uh, I think I'd like to be touched by his presence.
Sanırım Pensilvanya sınırında New Jersey'de yaşıyor kendisi. Gerçekten kendisiyle tanışmayı çok isterim. O büyük bir düşünür ve ruhani bir kişiliğe sahip. Papalardan biriyle tanıştım ve tokalaştım ve çok etkilendiğimi söyleyebilirim.
I have already met and shaken hands with one of the popes, uh, and I found that very impressive.
Üç tane papa ve Fethullah Gülen'le tanışıp konuşan bir rahiple tanışmıştım.
And I know a Jesuit priest who has uh, spoken to three popes, and he also spoke to Mister Speak to you today.
Ve kendisi bana Fethullah Gülen'le tanışmasının diğer üç papayla olan karşılaşmasından daha etkileyici olduğundan bahsetmişti. Hepinize bugün bana konuşma şansı verdiğiniz için teşekkür ederim.
And uh, I hope many of you out there uh, will uh, take a look at some of Mister Gulen's books and, and profit.
Herkese Fethullah Gülen'in kitaplarını okumasını ve benim gibi ilham almasını öneririm. Vurgulamamız gereken şeylerden biri, dünyaya bir kere geldiğimiz gerçeği.
It's like a huge curtain has come down, and people feel separated from God, from one another, from themselves, from nature, more friendly.
Eğer bize sunulan suları kirletirsek, ileride hayatımızı idame ettirecek kaynakları bulamayabiliriz.
I want to uh, congratulate uh, the followers of Gulen and Mister Gulen himself, whom I hope to meet someday.
Fethullah Gülen'i ve onun takipçilerini tebrik etmek istiyorum. Umarım bir gün kendisiyle tanışma şerefine nail olurum.
I believe he lives in New Jersey near the Pennsylvania border, and I would like to, to meet this man someday because he is a great thinker and he's a very spiritual person, and uh, I think I'd like to be touched by his presence.
Sanırım Pensilvanya sınırında New Jersey'de yaşıyor kendisi. Gerçekten kendisiyle tanışmayı çok isterim. O büyük bir düşünür ve ruhani bir kişiliğe sahip. Papalardan biriyle tanıştım ve tokalaştım ve çok etkilendiğimi söyleyebilirim.
I have already met and shaken hands with one of the popes, uh, and I found that very impressive.
Üç tane papa ve Fethullah Gülen'le tanışıp konuşan bir rahiple tanışmıştım.
And I know a Jesuit priest who has uh, spoken to three popes, and he also spoke to Mister Speak to you today.
Ve kendisi bana Fethullah Gülen'le tanışmasının diğer üç papayla olan karşılaşmasından daha etkileyici olduğundan bahsetmişti. Hepinize bugün bana konuşma şansı verdiğiniz için teşekkür ederim.
And uh, I hope many of you out there uh, will uh, take a look at some of Mister Gulen's books and, and profit.
Herkese Fethullah Gülen'in kitaplarını okumasını ve benim gibi ilham almasını öneririm. Vurgulamamız gereken şeylerden biri, dünyaya bir kere geldiğimiz gerçeği.
It's like a huge curtain has come down, and people feel separated from God, from one another, from themselves, from nature, more friendly.
Eğer bize sunulan suları kirletirsek, ileride hayatımızı idame ettirecek kaynakları bulamayabiliriz.
I want to uh, congratulate uh, the followers of Gulen and Mister Gulen himself, whom I hope to meet someday.
Fethullah Gülen'i ve onun takipçilerini tebrik etmek istiyorum. Umarım bir gün kendisiyle tanışma şerefine nail olurum.
I believe he lives in New Jersey near the Pennsylvania border, and I would like to, to meet this man someday because he is a great thinker and he's a very spiritual person, and uh, I think I'd like to be touched by his presence.
Sanırım Pensilvanya sınırında New Jersey'de yaşıyor kendisi. Gerçekten kendisiyle tanışmayı çok isterim. O büyük bir düşünür ve ruhani bir kişiliğe sahip. Papalardan biriyle tanıştım ve tokalaştım ve çok etkilendiğimi söyleyebilirim.
I have already met and shaken hands with one of the popes, uh, and I found that very impressive.
Üç tane papa ve Fethullah Gülen'le tanışıp konuşan bir rahiple tanışmıştım.
And I know a Jesuit priest who has uh, spoken to three popes, and he also spoke to Mister Speak to you today.
Ve kendisi bana Fethullah Gülen'le tanışmasının diğer üç papayla olan karşılaşmasından daha etkileyici olduğundan bahsetmişti. Hepinize bugün bana konuşma şansı verdiğiniz için teşekkür ederim.
And uh, I hope many of you out there uh, will uh, take a look at some of Mister Gulen's books and, and profit.
Herkese Fethullah Gülen'in kitaplarını okumasını ve benim gibi ilham almasını öneririm. Vurgulamamız gereken şeylerden biri, dünyaya bir kere geldiğimiz gerçeği.
It's like a huge curtain has come down, and people feel separated from God, from one another, from themselves, from nature, more friendly.
Eğer bize sunulan suları kirletirsek, ileride hayatımızı idame ettirecek kaynakları bulamayabiliriz.
I want to uh, congratulate uh, the followers of Gulen and Mister Gulen himself, whom I hope to meet someday.
Fethullah Gülen'i ve onun takipçilerini tebrik etmek istiyorum. Umarım bir gün kendisiyle tanışma şerefine nail olurum.
I believe he lives in New Jersey near the Pennsylvania border, and I would like to, to meet this man someday because he is a great thinker and he's a very spiritual person, and uh, I think I'd like to be touched by his presence.
Sanırım Pensilvanya sınırında New Jersey'de yaşıyor kendisi. Gerçekten kendisiyle tanışmayı çok isterim. O büyük bir düşünür ve ruhani bir kişiliğe sahip. Papalardan biriyle tanıştım ve tokalaştım ve çok etkilendiğimi söyleyebilirim.
I have already met and shaken hands with one of the popes, uh, and I found that very impressive.
Üç tane papa ve Fethullah Gülen'le tanışıp konuşan bir rahiple tanışmıştım.
And I know a Jesuit priest who has uh, spoken to three popes, and he also spoke to Mister Speak to you today.
Ve kendisi bana Fethullah Gülen'le tanışmasının diğer üç papayla olan karşılaşmasından daha etkileyici olduğundan bahsetmişti. Hepinize bugün bana konuşma şansı verdiğiniz için teşekkür ederim.
And uh, I hope many of you out there uh, will uh, take a look at some of Mister Gulen's books and, and profit.
Herkese Fethullah Gülen'in kitaplarını okumasını ve benim gibi ilham almasını öneririm. Vurgulamamız gereken şeylerden biri, dünyaya bir kere geldiğimiz gerçeği.
It's like a huge curtain has come down, and people feel separated from God, from one another, from themselves, from nature, more friendly.
Eğer bize sunulan suları kirletirsek, ileride hayatımızı idame ettirecek kaynakları bulamayabiliriz.
I want to uh, congratulate uh, the followers of Gulen and Mister Gulen himself, whom I hope to meet someday.
Fethullah Gülen'i ve onun takipçilerini tebrik etmek istiyorum. Umarım bir gün kendisiyle tanışma şerefine nail olurum.
I believe he lives in New Jersey near the Pennsylvania border, and I would like to, to meet this man someday because he is a great thinker and he's a very spiritual person, and uh, I think I'd like to be touched by his presence.
Sanırım Pensilvanya sınırında New Jersey'de yaşıyor kendisi. Gerçekten kendisiyle tanışmayı çok isterim. O büyük bir düşünür ve ruhani bir kişiliğe sahip. Papalardan biriyle tanıştım ve tokalaştım ve çok etkilendiğimi söyleyebilirim.
I have already met and shaken hands with one of the I want to uh, congratulate uh, the followers of Gulen and Mister Gulen himself.
Üç tane papa ve Fethullah Gülen'i ve onun takipçilerini tebrik etmek istiyorum. Umarım bir gün kendisiyle takararak hiçbir şeyi elde edemeyiz.
I hope to meet uh, uh, in terms of the dialogue with others, to think globally and, uh, and because it's easy to stereotype other people to say, oh, that person's a Buddhist, that person's a Hindu, that person's a Muslim, that person's a Christian.
Daha başkalarını kalıplaştırmak, stereotiplere ayırmak kolaydır. Şu insan Hindu, şu insan Budist, şu insan Müslüman, şu insan Hristiyan.
And these differences don't really matter that much, Gulen would say.
Gülen'in de dediği gibi bunlar önemli olmamalı. Önemli olan ortak yönlerimizi, benzerliklerimizi açığa çıkarmak.
It's more important to stress the commonalities of all human beings and being generous in giving and not counting the cost.
Hepimizin bir kimseleri sevdiğinin farkındalar. Fethullah Gülen'in çok sağlam fikirleri var.
And that's what Gulen said.
Dinler arası diyaloğun gücüne inanıyor.
Gulen has these wonderful ideas. Uh, he believes strongly in interfaith dialogue or interreligious dialogue.
Ayrılığın karşısında hepimiz diğer dinlerdeki güzellikleri görmeliyiz. Kimsenin doğrusu tek doğru değildir.
Uh, he's uh, against the attitude which I would call polemicism, which is the fact that might makes right.
Demek istediğim diyalog gerçekten çok önemli ve buna ihtiyacımız var. Farklılıklarımızı ön plana çıkar, yeri kesilse kanar, hepimiz hücrelere sahibiz vesaire.
If we get cut, we all bleed, we all have blood in our arteries, in our veins, and so we need to, uh, through education, we can break down the stereotypes and the, and the uh, curtain that separates us from each other.
Eğitimle bizi birbirimizden ayıran kalıpları kırmalıyız. Marksist bir tabirle ifade ettiğim bu yabancılaşmanın modern bir veba olduğunu düşünüyorum. Yabancılaşmaktan kastım, koca bir perdenin bir anda yeryüzüne düşmesi ve insanları hem birbirlerinden hem de Tanrı'dan ayırdığı.
It's almost like the modern disease is what I call in Marxist terms alienation. And alienation.
Bugün bu
Uh, what I find remarkable about the followers of Mister Gulen is this, that they have imbibed a lot of his ideas and try to live them in their own lives.
Fethullah Gülen'in takipçileriyle ilgili olarak dikkatimi çeken fevkalade bir şey var. Onun fikirlerini hayatlarına harika bir şekilde geçirebiliyorlar.
Even the businessmen who contribute money to the Gulen movement remain anonymous so as not to boast in what they do.
Mesela harekete finansal destek sağlayan iş adamları isimleriyle öne çıkmayıp kimliklerini gizliyorlar.
But they, they're reminded that uh, God looks favorably on
Onlar Allah'ın alçak gönüllü ve fakirleri